Taylar box içinde. Start verildi ve birinci İnönü koşusu başladı sayın yarışseverler. Rakiplerinden iki buçuk boy sonra koşuya başladı. yedi numarada Nursel'in iyi bir çıkışla üç numarada Fresno liderliği aldı. Hemen dışına doğru da iki numarada Blackpink geldi. Bu iki tayın iki buçuk boy kadar gerisinde sekiz numarada Queen Zeynep üçüncülükte bir boy kadar dışına sokuldu. dokuz numarada Run for Heart. Bunun iki buçuk üç boy kadar gerisinde dört numarada Gilded Age yer tuttu. Hemen sağ arasında dışında altı numarada Narin Çiçek var. iki buçuk üç boy kadar gerisinde beş numarada Hot Toket şeklinde safkanlar virajı dönmek üzere. iki numarada Blackpink liderliği aldı ve düzlüğe de bir buçuk boyluk farkla önde çıktı. Dışında şimdi üç numarada Fresno takipte. Bariyer dibine sekiz numarada Queen Zeynep de aldı. Gerideki gruptan dokuz numaralı Run for Heart'ın yine aralardan dört numarada Gilded Age'in de ataklarıyla safkanlar son üç yüz metreye girdi. üç numarada Fresno liderliği aldı. İçine doğru da sekiz numarada Queen Zeynep geldi. Son iki yüz metreye iki boyluk farkla üç numarada Fresno önde girdi. En dıştan da yedi numarada Nursel'in atakları var. Fresno önde. Nursel'in geliyor. üç numaralı Fresno önde. Nursel'in geliyor. üç numaralı Fresno ve yedi numaralı Nursel'in. İkisi beraber girdi fotoya. altı numaralı Narin Çiçek üçüncü oldu. sekiz numaralı Queen Zeynep dördüncü. beş numaralı Hot Tocket'ta yarıştan beşinci olarak ayrıldı. İçerideki üç numaralı Fresno mu? Dışından güçlü gelen yedi numaralı Nursel'in mi? Birinci İnönü koşusunu kazandı. Karar varış hakemlerine kaldı.